Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün, Berat Kandili dolayısıyla mesaj yayınlayarak tüm Manisalıların ve İslam aleminin kandilini tebrik etti. Başkan Ergün, Kabe'de yeniden tavaf edeceğimiz, camilerde yeniden omuz omuza vereceğimiz günlerin bir an önce gelmesi duasıyla Berat Kandilinizi kutluyor, hayırlara vesile olmasını diliyorum dedi. Ramazan ayının müjdecisi olan Berat Kandili vesilesiyle bir mesaj yayınlayan Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün, mesajında şu ifadelere yer verdi. Ramazan ayının müjdecisi mübarek Berat Kandili'ne ulaşmış olmanın manevi huzurunu yaşıyoruz. Borçtan, hastalıktan, suç ve cezadan beraat etme, kurtulma, günahlardan arınma, temize çıkma, ilahi af ve rahmete nail olma anlamına gelen bu mübarek gün, kırılan kalpleri onarma, dargınlık duvarlarını yıkma, kin, nefret ve intikam duygularını aşma günüdür. Yüce Yaradan'ın affına erebilmek için yaratılanı affetme günüdür. Bu mübarek gün vesilesiyle Cenab-ı Allah'a çok daha niyaz ve çok daha ibadetle kulluk vazifemizi yerine getirmeye çalışacağız. Koronavirüs belası nedeniyle dünya genelinde zor ve sıkıntılı bir süreç yaşanıyor. Bu mübarek gün vesilesiyle bu virüs belasının da Türk İslam coğrafyasından bir an önce yok olmasını Yüce Allah'tan niyaz ediyorum. Kabe'de yeniden tavaf edeceğimiz, camilerde yeniden omuz omuza vereceğimiz günlerin bir an önce gelmesi duasıyla Berat Kandilinizi kutluyor, hayırlara vesile olmasını diliyorum.